Fırat Üniversitesi öğrencileri için tren yolculuğu ve Palu gezisi etkinliği düzenlendi. Fırat Üniversitesi öğrencilerine Elazığ'ı adım adım tanıtmaya devam ediyor. Keban Baraj Gölü'ne feribot gezisi düzenleyen Fırat Üniversitesi'nin bu defaki durağı tarihin doğayla buluştuğu Palu ilçesi oldu. Fırat Üniversitesi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü tarafından organize edilen ve Elazığ Valiliği, Palu Kaymakamlığı, Palu Belediyesi ve Palu Kültür ve Dayanışma Derneği'nin destekleriyle düzenlenen etkinliğe Fırat Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, Fırat Üniversitesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Sinan Akpınar, Fırat Üniversitesi Kadınlar Kolu Başkanı Hülya Göktaş ve çoğunluğu il dışından Elazığ'a gelen Fırat Üniversitesi öğrencileri katıldı. Sonbaharın oluşturduğu renk cümbüşü eşliğinde tren yolculuğu yapan öğrenciler, Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tarafından hazırlanan canlı müzik dinletisiyle de gönüllerince eğlendiler. Palu Tren Garı'nda Mehteran takımı tarafından karşılanan öğrenciler, ilçe merkezini de yine Mehteran takımı eşliğinde gezdiler. İlçe merkezinde öğrencileri Palu Kaymakamı Tayfun Deli, Palu Belediye Başkanı Bekir Yıldırım ve Palu Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Fadıl Ülgen karşıladı.
Palu, Urartu Kralı Menua'ya ait çivi yazılı taş kitabesi, kalesi, türbeleri, hamamları, camileri ve kilise kalıntıları ile görülmeye değer kadim bir yerleşim merkezidir. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Palu'ya, Palu Kalesi için göğe baş uzatmış kale diye bahseder. Kalede birçok medeniyetin izlerini taşıyan eşsiz eserler bulunmaktadır.
Kaymakam Tayfun Deli, Belediye Başkanı Bekir Yıldırım ve Dernek Başkanı Fadıl Ülgen, öğrencileri ilçede ağırladıklarından dolayı mutlu olduklarını ifade ettiler.
Kadim ilçemize, Palu'ya hoş geldiniz. Sizi Palu'da görmekten mutlu diyorum. Hepinize saygıyla selamlara selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz ama sizi Allah'a emanet ediyorum.
Fırat Üniversitemizin gerçekleştirmiş olduğu gezi programına katılışlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Palu yedi bin yıllık bilinen bir tarihe sahip bir eyalet merkezi Osmanlı döneminde. Birçok tarihi eserin sahip olduğu ilçemiz bir açık hava müzesidir adeta. Size gördüğünüz eserlerden daha fazlası yer altında olduğunu vaat ediyorum. Bu bilinen bir gerçek. Fazla vaktinizi almayacağım gezmek için geldiğiniz ilçe programında. Bu geziyi düzenleyen Fırat Üniversitesi'ne, desteklerinden dolayı Elazığ Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Ee, belediye başkanımızla birlikte inşallah memnun kalacağınız bir gezi organizasyonu olur. Bunun sözünü veriyoruz.
Fırat Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Mehmet Yılmaz ise başlatılan kültürel gezilerle öğrencilerin moral ve motivasyonlarını artırmanın yanı sıra birçok güzelliği barındıran Elazığ'ı tanıtmayı amaçladıklarını söyledi.
Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yılı başladıktan sonra zaten pandemi döneminde yeteri kadar içeride kaldınız, sıkıldınız. Sizlere nasıl sosyal aktiviteler yaparız? Nasıl sizleri daha fazla gezdiririz? Bir de Elazığ demek kültür demek, harputuyla, palusuyla ciddi bir birikim demek. Bunları size nasıl anlatırız? Biz bunun derdindeyiz. Bugün de kadim şehrimiz Palu'dayız. Öncelikle bizleri ağırlayan Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza, Palu Kültür ve Dayanışma Derneğimize, e, siyasi parti liderlerimize, emeği geçen herkese öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Palu Kalesi olmak üzere tarihi camiler, türbeler, kilise, köprü ve Palu Konağı'nı gezdikten sonra yamaç paraşütü ve rafting gösterisi izlendi ve ardından da trenle Elazığ şehir merkezine dönüldü. Son zamanlarda artan sosyal etkinliklerden dolayı oldukça mutlu olduklarını belirten öğrenciler, gerçekleştirilen etkinlikler nedeniyle Fırat Üniversitesi yöneticilerine teşekkür ettiler.
Gezi güzel, aktiviteler falan. Kendi, sosyalleştik koronadan sonra. Böyle aktiviteler gerçekten iyi geldi bize.
Ben de Palu'ya ilk defa geliyorum. Tepe çok keyifliydi. Manzara çok güzeldi.
Öncelikle başta rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bizi burada yalnız bırakmayan Mehmet Yılmaz hocamıza ayrıca teşekkür ediyorum. Bize çok güzel ağırladı, yardımcı oldu. Her zaman yanımızdaydı, destek oldu. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Geziyi çok iyi bulduk. Elazığ'ın böyle güzellikleri olduğunu bilmiyordum. Güzel bir tecrübe, güzel bir gezi oldu.
Yani öncelikli olarak burayı çok sevdim. Ee, iyi ki Elazığ'a gelmişiz. Elazığ'ın böyle güzellik, güzelliklerini görüyoruz. Ve bunun görmemizi sağlayan sizlere de teşekkür ediyoruz.
Ya gezi gayet güzel geçiyor. Yamaç paraşütü olsun, manzara olsun, yani beklediğimizden kat ve kat daha iyi. Yani gayet iyi eğleniyoruz.
Benim adım Muhammed Rabi, Nijerya'dan geliyorum. Ee, burada Fırat Üniversitesi'nde veterinerlik okuyorum. Gerçekten çok sevdim. Biz zaten <laughs> çarşıda diyorlar ki siz nerelisiniz, biz Paluluyuz diyoruz. Çünkü çok sevdik. Gerçekten güzel ya. Ya insanlar da güzel maşallah. Vallahi çok güzel, çok beğendik maşallah.
Güzel bir etkinlik. Hoş vakit geçirdik, geçiriyoruz.
Gezi güzel, ee, güzel bir etkinlik. Evet, üniversitemizde yapılmasını beklediğimiz bir etkinlik.
Yani etkinlikler çok güzel, çok iyi düşünülmüş bir şekilde. E, gayet eğlendik, gayet güzel vakit geçirdik. Yani Fırat Üniversitesi'nin böyle etkinlikler yapması Çok güzel. Başka şehirden gelenler, arkadaşlar için, öğrenciler için de buraları görmeleri, kültürel değerleri görmeleri çok güzel olmuş, çok güzel düşünülmüş. Teşekkürler.
Gezi her şey çok güzeldi. Çok eğlendik. Yani yedik, gezdik, Palu'yu gördük. Hiç gezmemiştim daha önce. Çok memnun kaldım geziden.
Çok güzeldi, çok eğlendik. Ee, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu kadar.
Gerçekten çok eğlendik. Yani Palu'nun bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Ben e, Şanlıurfalıyım ve burayı çok beğendim gerçekten. E, emeğiniz geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok iyi ağırladınız, sıcakkanlılığınızla yani her türlü çok iyi ağırladınız. Teşekkür ederiz.
Ee, çok keyifliydi, eğlendik, güldük, gezdik, trene bindik. Daha sonrasında köprüleri, Palu Kalesi'ni gezdik. Çok beğendik, mükemmeldi her şey.
Öncelikle rektörümüze teşekkür ediyoruz. Palu'yu gördük, eğlendik. Güzel bir yemek yedik ve şu an trende günü bitiriyoruz.
Şey, gezimiz çok güzeldi. Yaklaşık dört yüz ki- e, kişilik öğrencilerimiz vardı. Bizim işte onları eğlendirmek için aralarımızda Elazığ'da olmayanlar da var. Onları eğlendirmek için güzel bir gezi ayarladık.